Dostlar, uzun bir aranın ardından herkese yeniden selamlar. Evet, ameliyat oldum falan. Sağlığımla ilgili kendimi bakıma aldım. Hani buna 100.000 bakımı da diyebiliriz. 50 yaşını geçince yapmayı planlıyordum. Yaptım. Elbette bir şeyler çıkıyor. Çıktıkça da sağ olsun doktorlar bunlara çözüm bulmaya çalışıyor. Neyse, şu anda iyiyim. Sağlığım da yerinde. Şubat ayına geldik. 2024 modeller iyice çıkmaya başladı. 2024 modellerini satışa sunan markalardan bir tanesi Chery oldu. Chery hem 2024 modellerini satışa sundu hem de 2023 modellerinin stokta olduğunu söyledi. Bununla beraber Chery Şubat ayına da kampanya yaparak başlamış durumda. Açıklanan kampanya bilgilerine baktığım zaman Chery modelleri için şu bilgilere yer verilmiş durumda. Elbette bu bilgiler bana basın bülteni olarak iletildi. Bunu tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Yapılan açıklamada yenilikçi ve sportif tasarımına ek olarak teknolojik donanımları ile öne çıkan OMODA 5 için 150.000 TL'ye kadar 12 ay vadeli faizsiz kredi sunulduğu belirtilmiş durumda. Kısa sürede sınıfının referans modellerinden olan SUV segmentinde şık görünüm ve sürüş konforuna odaklanan Chery Tiggo 7 Pro modelinde de yine 150.000 TL 12 ay vadeli ve faizsiz kredi olanağı sunuluyor. Ayrıca Chery'nin tüm SUV modelleri Chery Türkiye tarafından 5 yıl veya 150.000 kilometrelik garantiyle satışa sunuluyor. Yani bu baktığım zaman 5 yıl 150.000 kilometre bir markaya duyulabilecek güven açısından son derece önemli bir detay olarak dikkatimi çekiyor. Bu arada açıklanan kampanya bilgilerinde Tiggo 8 Pro modeli dahil edilmemiş görünüyor. Bu model biliyorsunuz Chery ailesinin en çok tutan seçeneklerinden bir tanesi oldu. Fiyatlarına bakıyorum mesela. 2024 model yılı OMODA 5'in fiyatları 1.233.000 TL'den başlıyormuş. Bunu da notlarım arasına eklemek istiyorum. Chery'nin yaptığı Şubat 2024 kampanyası dikkat çekici. Yani 150.000 TL, sıfır faiz. En azından hani otomobile ilk sahip olma konusunda biraz olsun avantaj sağlayan şeylerden bir tanesi. Kampanyalar, 0 kilometre otomobil kampanyaları açıklanıyor. Markaların yaptığı zamlı fiyatlar açıklanıyor.
Allah kısmet ederse, sağlığımda bir değişiklik olmazsa bundan sonra sık sık yine bu videolarla sizlerle birlikte olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.